Baba, bu mühendislerle olan toplantı var ya, inşallah onu ertelemedin. Çünkü bugün işe geleceğim.
Aa, ne iş ayol? Daha hastaneden yeni çıktın oğlum. Tövbe yarabbim.
Oğlum saçmalama ya. İsmet'le ben ne güne duruyoruz? Biz bakarız senin yerine.
İnşaat şirketini Ali yönetiyor, siz değil. Oğlum, annen doğru söylüyor. Sen birkaç gün dinlen, bir toparlan. Toplantı kaçmıyor ya, sonra yaparsınız.
Evet. Ben de gitmem. Birlikte film izleriz.
Aman kızım, siz filmin alasını çekiyorsunuz. Hayatımız her gün macera filmine döndü.
Mavi. Kalırım. Tamam.
Sevda annem. Hani sen ayakkabı istiyordun ya, bugün ben dersten çıkışı geleyim de alalım.
Olmaz. Yani şey... Anne dershaneden sonra etüt var da geç olur artık.
Ben seni beklerim yavrum.
Canım çocuk yorgun argın nasıl dolaşacak şimdi Safiye? Yarın çıkarsınız çarşıya.
Sana ne oluyor Hasibe?
Ay anam ben Sevda için diyorum vallahi. Onun bünyesi acık zayıf. Hani böyle yorgunluktan hastalanacak diye korkuyorum. Sonra yemeden içmeden kesiliyor yavrum ya.
Doğru Safo ya. Çocuğu zorlamanın alemi yok. Yarın gidersiniz.
Tamam canım, yarın gideriz o zaman.
Pembe, sen de dershaneden çıkar çıkmaz eve gelirsin. İfade vermeye gideceğiz.
Tamam anne.
Cemal, hadi kalkalım oğlum.
Dur baba dur, otur. Telefonu unutmuşum. Alayım geleyim 2 dakikaya.
Tamam oğlum. İsmet sen kal. Kızları okula götürüp öyle gelirsin.
Tamam baba.
Sen de bayağı bizim özel şoförümüz oldun İsmet. Yakışır.
Sus kız.
Ben yeğenimi bırakıyorum. Sen de yanımızda istenmeyen eşantiyon olarak geliyorsun. Ne yapalım, gelsin artık, idare edeceğiz.
Az bekleyin yalnız, ben kitaplarımı alıp geleceğim.
Ne örüyorsun Cemal?
Ne örüyorsun? Telefonumu aldım işe gidiyorum. Ne oldu da?
Onu demiyorum.
Ya?
Neydi o dün geceki halleri? Onu söylüyor. Tabii canım, bir an önce evlensinler. Neredeyse ortalık yerde gerdeğe sokacaktın bizi.
Bir terbiyesiz terbiyesiz konuşma kız.
Konuşturma sen de o zaman. 2 gün önce Safiye'yi boşayıp beni alıyordun nikahına. Neye ağız değiştiriyor?
Fatma. Bak böylesi daha doğru olacak galiba. Yani Fikri iyi bir bebeğe benziyor. Metin'ime de iyi babalık yapar zar. Sen de evlen, barklan. Yerini yurdunu bilirsin hiç olmazsa. Fena mı?
Ne diyorsun lan sen? Şaka diyorsun değil mi? Ananla Safiye çakmasın diye öyle diyorsun değil mi? Şaka diyorsun değil mi?
Yok. Şaka değil. Bak. Mahmut amcanın vefatıyla ilgili her gün bir şey oluyor ya. Şimdi seninle aramızdaki münasebet de ortaya çıkarsa ikimiz de hapse korlar kızım.
Hapse girmemek için beni başkasıyla evlendiriyor.
Ya ben bu fedakarlığı ikimiz için yapıyorum. Seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun Fatma? Ama ne yapayım yani? Aşkımı kalbime gömeceğim.
Allah senin belanı vermesin. Gene kandırdın. Gene kullanıp attın beni.
Fatma, gülüm. Bak bir aşk için hapislerde çürümeye değmez. Yaşandı, bitti gitti. Sen bundan sonra benim dünya ahiret bacımsın. Hadi Allah'a ısmarladık Fatma. Bacım.
Güle güle.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.